Kaan o ne Kaan? Kerem içeri mi? Kerem bu sizin kulübeniz mi? Ha, Kaan nereye girdin? Efendim nereye girdin? Buraya mı girdin? Ha, penceresi de var Kaan. Evet, penceresi de var. Ne kadar güzel. Kaan çok mutlu oldu. Mutlu mu oldun? Dur bakalım, açalım bakalım. Kerem orada kalmış. Kerem ne yapıyorsun? Dışarı gelin ama bak dışarısı daha güzel. Gelin. Ha, gel gel Kaan gel. Tamam gel. Hiçbir şey ellemiyorsunuz gel. Buldum. Bir bakayım. Gel oğlum gel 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 gel. Evet gel gel oğlum gel. Kerem gel. Kaan gel. Gel oğlum gel. Aa, ne güzel kulübe değil mi oğlum? Ha, Kaan bunu çok sevdi. Gel oğlum. Kapatalım kapısını. Kaan gitme gitme gitme. Gitme. Gitme oğlum gitme. Gel gitme gel. Kapalı. Kapanmış kapı gel. Kaan gel. Kaan. Kaan gel Kaan. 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 Neredesin Kaan? Kaan göremiyorum seni. Neredesin? Kaan neredesin Kaan? Kaan. Aa.
Çok eğlenceli. Gel. Anne sen de gel.
Gel. Gel oğlum gel. Kaan kulübeden çıkmış.